No, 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 no.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Habbo PvP serverlarına bakacağım. İlk önce Dogs Hotel Biz diye bir server var. dogshotel.biz. Alttaki açıklamalarda zaten linkini vereceğim. Şimdi burada odalar falan var. İlk önce ben kendim odamı kendim yaptım. İlk önce 155.000 krediyle başlıyorsunuz. Kaç ördekle başladığınızı tam hatırlamıyorum. Ben 31 günlük, yani bir aylık HC aldım. Yani bu %100 Türk bir serverı ve de çok önerdiğim bir server. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Şimdi mesela mağazaya bakacak olursak hayvanlar, Ekotron falan bir şeyler diyor ama yani söylediğim gibi %100 Türk bir server. Türk demişim. Şimdi Pixel Shop. Pixel Shop yani ördek. Hayvanlardan mesela bu ne ya? Bunu ilk kez görüyorum. Aa, tavşan. Uf, 10.000 kredi. Arkadaşlar ben görmüştüm bir tane server, çok pahalıydı her şey. Bu server da çok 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 daha pahalı. Yani 1000 falan olur mu? Bir de para veriyorsunuz bundan almak için ha. Ben hiç uğraşmam yani bu Türk serverında. Yani pek ilgim olmaz bu Türk serverına. Öne çıkan mesela ya da odalar diyelim. Dogs Labirenti, Labirent, Kovboylar Zamanı, Labirent Survivor. Yani bu odada çok önemli şeyler söyleyemem ben. Mesela şöyle şöyle çok güzel şeyler var falan diyemem. Çünkü bu server öyle bir hareket eden bir server değil. Mesela ben buradan hemen görünümü değiştir. Odadan dışarı atıldık. Neyse. Şimdi Dogs Labirent'e hemen buraya girip buradan şey yapalım. 12 bile bunlar için önemli bir şey. Yani. Hoş geldiniz, bazı yerlerde yeni eğlenceler kurucusu falan öyle şeyler diyor. Ya bu oda ne labirent yani? Labirent değil ki bu oda. Bunu diyorum ben. Bu kadar sadece.
Bu oyunda, yani bu serverda benim pek söyleyeceğim bir şey yok. Eğer sesim kısıksa yani bunun sesini bence açın. Mesela buradan hemen görünüm değiştirelim. Görünüm değiştir. Dondu arkadaşlar. Şimdi buradan görünüm falan değiştirelim. Pek önemli şeyler falan da söyleyemem yani. Söylemiştim zaten bunu size. Pek önemli şeyler söyleyemeyeceğimi. Bu ne ya? Çok yani kötü bir server. Hiç önermediğim bir server. Ben normalde öneriyordum ama artık bu server gitmiş. Arkadaşlar HC var bende. Ama yeni hiçbir şey yok. Baksana ya. Belki şöyle de olabilir ama. Ama bilmiyorum yani. Ben bu serverda pek bir şey söyleyemem size. Yani bu serverdan benden bu kadar yani. Pek önemli şeyler yok çünkü. Ama belki diğeri daha güzel olabilir. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu oyunda mesela şarkı var. Size bir dinleteyim biraz. Değişiyor şarkılar. Yani şarkıları güzel bana göre. Bu server'ı tanıtacağım. Bir dakika arkadaşlar, dolmasını bekleyeyim. Ben buna bir kere girdim çünkü. Arkadaşlar girdim. Şimdi bu server İngilizce. Yani bir server İngilizce. Bu oyuna ben oda falan oluşturmuştum. Yani ben bu server'ı çok öneriyorum size. Benim bu serverdaki tek sorunum da futbol sahasına girilmiyor. Futbol oynanmıyor bu oyunda. Tek sorun bu. Bu oyundaki. Benim tek sıkıntım bu. Shop'a gir mesela, orada bir at 10.000 liraydı. 10.000. Vereceğim bana ne diyordum yani ben. Pets mesela, buradan Pets'e girelim. Mesela burada Ducats yani şeyler de, ördekler düzgün gözüküyor ama burada sadece markette düzgün değil. Mesela bak orada at 1000'di sanırım, öyle hatırlıyorum. Burada 20 kredi, bakın. Ben bir tane alayım. Yok, bu renk çok kötü.
Atın. Arkadaşlar benim bilgisayarda biraz dıt etmeye başladı. Yani kötü bir şey. Tek sorun benim bilgisayarımdaki bu. Bir şey var. Mesela Dragon. Marketteki en pahalı, bir dakika bu muydu? Hayır. Dragon ejderha bile yani 20 kredi. Ama tek en pahalısı maymun. 200 kredi. Arkadaşlar buradaki serverlarda pek Türk yok. Bu oyundaki ismim Crakler. Yani ekleyebilirsiniz. Yani odalar, bu oyunda pek oda yok. Yani beni bulabilirsiniz kolayca. Mesela Rooms. Arkadaşlar bilgisayarımdan dıt sesi geliyorsa niye bana küfür ediyor onu anlamadım. Ama bakın orada en fazla 12 idi. Burada 26 var, 22 var, 21 var. Mesela Türk yazayım şuraya ben bir. Türk arattım. Türk Silahlı Kuvvetleri diyor. En azından belki ben girersem başkaları da girer ümidiyle gireyim ama boş ver yani, boş. Bu çok server yok bu oyunda. Bir de o sıkıntısı var. Mesela bakın bunları falan aldım ben. Mesela adam bu Kitchen Inspector öyle bir şey almış. Ben neden alamıyorum onu diyeceğim. Arkadaşlar bu serverda bu kadar güzel yani. Mesela Frog. Ama kaplumbağa gibi göstermiş Frog'u. Yani kurbağayı. Örümcek var. Terriers var. Neyse artık o ne bilmiyorum tam. Mesela Crocodiles var. Atlar falan düzgün görünüyor ama tek bu düzgün gözükmüyor. Yarısı gidik. Sorunlardan biri bu. Arkadaşlar tanıtım olmadı çünkü bu serverlarda çok insan olmadığı için ben bunu tanıtamayacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kısa videolar çekeceğim ben. Çünkü kısa benim ikinci adımdır. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.